Merhabalar arkadaşlar, The Carrot Gaming R S'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, yeni bölüm demeyeyim de e, kanalda zaten uzun süredir video yok galiba. Uzun süre oldu aynen. <sighs> Ben de yeni bir seri yapayım dedim. State of Decay'i buna uygun gördüm. Ee, oyun güzel. Ayrıca Breakdown, Breakdown mı? Öyle bir şey. Ee, o D L C'sini de oynamayı planlıyorum. Hazırsanız başlayalım. Oyunu biraz oynadım. Ayarlarımı da yaptım şimdi. Hazırım. Haydi hayırlısı diyelim. Bu tam üçüncü denemem oluyor.
Holy shit, man! Holy shit!
Salvo.
Hold on, I'm coming.
Sakaka. Aferin abi. <laughs> Zombi odunla döven ilk insan olarak tarihe geçtiniz. Zenci ile sarışın zombi odunla döverek hınç çıkarıyor. Okey de kaybettim bari şimdi siz... Ee. Dur hocam dur dur. Odunla dövüyoruz zombileri. Yapacağım mı lan? Bir daha geleceğim mi mahalleye?
You okay?
One of those psychos tried to bite me, but yeah.
Çok kötüyüm.
Yeah, I'm fine.
Well, we can't just stay out here in the open, that's for damn sure.
Ranger station?
Ranger station. Maybe we can find some help there.
Heh.
What the hell, man? We're gone two weeks and what? Everybody takes up cannibalism?
Beats me. Hold up.
Deme lan.
Shit, these guys look messed up too.
Odunla ben harikalar yaratırım şimdi. Bak bak bak.
Yeah. Stay low and keep quiet.
Ne, ne, nerede ya?
Maybe we can get past them without being spotted.
Gel lan gel gel. Allah. Seni ağzını burnunu kırarım vallahi. Namussuz adam. Bir git. Pis kara baba çıksın başına. İşte Türk'ün aklı. Zombiye odunla dalıyor. Türkler bir ka- karşılarında da zombi olsun. Türkler alırlar. Tüm Amerika zombi olsa ne yazar? Oyun.
Damn, I'm tired.
Abin ne alıp veremediğim vardı lan. Tabi zenci olunca başına ağrır. Bir dakika. Şöyle bir girek.
Here they come!
Here, help me move this against the wall.
Nerede abi?
We need to clear a space for the wounded.
Here they come.
Wendell, throw the inventory of whatever medical supplies we've got.
Çok fazla var.
Maşallah zenci. Hem zenci var hem de şey. Sen ay,
You're wearing yourself out.
eve girmeniz lazım. Çabuk. Çabuk eve gir.
Man, can anybody tell me what the hell is going on?
What's going on is there's more of them up here than I expected.
Donsuzlar zombileşti.
We need to sweep the rest of the cabins for survivors.
Hepimizi öldürüyorlar.
But I've got injured people here I have to tend to.
Kıçımızı rahat yere koyamıyoruz.
Okay, we'll see what we can do.
Uykusuzuz.
We will?
Geçen zaten Johnny Sins de öldü.
I appreciate it. There's a water tower out back that has a good view of the campgrounds.
Kaybettik onu.
Might be worth your while to climb up there and have a look around first.
Tamam. Diyorsun.
We've got some supplies in the locker over there. Take what you need and stay safe out there.
Herhalde şu beyaz parlayan yer olacak. Safe for now. Güvenli şimdilik. Ne alayım? Bu ne? Bracket. Tamam. Nasıl alacağım ben bunu? Take space. Ha. Tamam. Var mı? Bilmiyorum. Ha. Yok. Bir şey söyleyeyim mi ben size? Bu şeylerle yani özür dilerim ama bir bok beceremeyiz. Çık git ya. Çık git, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Atlarım böyle artistik şekilde. Zıplarım böyle. Ha.
Good stuff, man.
Ha dur.
Nice. Eat this!
Ye bunu.
What's a good word? Take care.
Hocam.
I'm on.
Amont. Peki ben.
You wanna know what worries me? They're setting up an infirmary in there. Like, why aren't they taking these people to a hospital or something?
Nice. I don't know, man. Whole situation's pretty messed up.
Tamam.
You think? What's next? Razor wire and guard towers?
That's not a bad idea, actually. We need to make things safer around here.
Ya bak senin ağzını hayra aç diyorum ben sana. Hayır lan hayır. Senden de önce bu çıkarırım, zombiymiş. Artist. Döv. Tuvaletin ortasında döv. Acımaz. Ne vurdum be ya.
Tuvalette ne bulabilirim? Gerizekalı. Dö, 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 dö. Roman Ahmet. Yalnız kasışlar ufak kasışlar ve bunu öbürünü öbür bölümü düzeltirim herhalde. Ben düzeltirim. Seni var ya öyle bir döveriz ki. Öyle bir döverim ki. Adam olursun. Güzel. Hoş. Sen vur odunla. Odun bizi kurtaracak abi. Mübarek. Adam havadan vuruyor. Ne yetmezse yerdekinin canı gidiyor. Çok güzel. Öncemiz gel lan. Sen bizim arkadaşa çarpmışsın. Adam ol.
That's not good.
Harika. Dövecek miyim abi? Ya tamam anladık. Dodge atıyorsun çok güzel de. Ee, kontrol. User interface tamam. F. Ya Allah belamı vermesin ya. Vermesin. Toggle light interact file mode. Herhalde şey.
Good stuff, man.
İyi şey.
Can't do that right now.
Gel döveceğim seni lan. Gel. Seni bir dövenler olarak tarihe geçelim gel. Ağzını burnunu kafa atayım gel. Adam olacak mı lan? Tabi zenci gırtlağı ve zenci gücü bir olduğunda üstüne bir şey çıkamıyor. Uçan tekme atabiliyor mu? O bize elinde ya Allah cezanı versin senin harbi ya. Adın neydi? Adın neydi bak.
Nice.
Abi ben buna niye nice diyeyim? Ağzımdan çıkan harfe yazık ya. Adam bir de bakayım.
Ne yaptın lan? Bak sözümü dinliyor bak. Adamsın. Vurabilseydim seni ağzına. Ama demin gördünüz yani adam bildiğin masa ayağını çıkarmış böyle. Oh oh bitch bitch. Aha. Lan. Gel gel. Gel. Biz adamı adamı demişim zombiye döverek öldürüyoruz. Yo. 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 Çekicen. Zenci çekicen hey. Çekicen hey. Zenci çekicen hey.
Damn, I'm tired.
Tamam. Herhalde aa bizimki git, gitmiş.
That ain't gonna work. Can't do that right now.
Nasıl yapacağım?
That ain't gonna work.
Çalışmayacağını ben de biliyorum. Arabayı şey yapmışlar yani. Yani. Come on. Come on assholes. Come on and see me. Ha? Kafanı vuruyorsun. Sevgilin mi terk etti? Bak vurma şununla bir daha şu zombiye senin. Bak bir yolunu bulurum seni de döverim adamı.
Can't do that right now.
Eve mi giremiyoruz?
All quiet here.
Araştır araştır araştır. Hmm. Acaba acaba düşündüğüm şey mi? Hocam. Q. Ha. Senin de Allah belanı versin. Ne diyeyim? Alnından mı öpeyim? Kullandığınız silahlar yani. Zombilere yazık ulan. Oo, ay, lan lan dön. Allah cezanı.
Nice.
E, e, dayı. Bak beni görüyor musun sarışın? Esmer. Ne esmeri? Kumral herif. Her neysen. Buraları böyle karıştıracağım. Bak ne bulduk? Sinek bulduk. Tek. Tamam. Tamam mı? Sevineceğim bunlara. Şimdi. Evet. Oh güzel şey. Ben ulan welcome diyecektim. Aslında biz hoş geldik.
Öldürsün seni. Adam zombiyi boğuyor ya. Acımasız. Aslında biz onları boğmasak onlar bizi boğacaktı.
I'm not alone here.
Ulan onu. Hocam dur. O müba- mübarek level iki fighting.
All quiet here.
Biz Kıllı Mahmut olarak. Yok ya, ben bu zencinin adına bir şey koymak istiyorum. Şunu. Ya bir yürü git ya. Harbi. Burayı mı ele geçir? Resident Evil gibi zaten. Tahta evler. Sevmemişimdir. Hani severim. Of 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 of. Acıma yok ya. Ne yaptın lan? Ne yaptın lan kıza? Hoppa. Welcome. Otur sen orada. Rahatını bozarlar böyle. Ah.
All quiet here.
Sessiz. Ne yapmalarını bekliyorsun? Ha? Ne yapmalarını bekliyorsun dingil? Müziği açıp şey mi yapacaklar? Na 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 na. Senin önüne bir şey koyacağım. Deli Mahmut olsun senin. Aynen Deli Mahmut. Yeni bir efsane geliyor. Deli değil ya, kıllı Mahmut olsun. Zenci Mahmut.
I need a breather.
Dur hocam. Hain bir pusuya kaldık. Ne olduğu belirsiz herif. Ben şimdi bunu yemek zorundayım.
That ain't gonna work. That ain't gonna work.
Lanet olsun ki. Aa! Ana! Gel gel. Çık iç. Seni var ya böyle tak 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 tak. Küfür yok, küfür yok. Geber, geber yaşama. Abi zombilerin hepsi mi arkacı olur ya? Öldü mü? Tamam.
Oh. Sizin yapacağınız mekaniği de. Güzel ama ya. Ben seviyorum. Seviyorum. Çok oynadım. Seviyorum. Allah. Bu ekber.
Nice. Can't do that right now.
Çekici baltayı nasıl çevirebiliyorsun? Hayır öğret de ben oyun konsoluna falan çevireyim yani. Kötü şey değil yani. Gerçek dünyada olsam mesela. Elimdeki mouse PlayStation ne oluyor lan?
Well, so much for the annual fishing trip.
Yeah, I don't think I want to come back here.
Kronometre senin. Aynen.
Like, ever.
Kronometre.
So what do you think for next year? Canoeing in Georgia, caving in North Carolina, or camping in Crystal Lake?
Size almıştı. Ya sen bir sus ya. Şu eve de girelim arkadaşlar. Böyle safe safe. Güvenli bir yerde bitirelim. Ne yapıyorsunuz lan içeride? Arkada orkiler o. Sizi var ya bak ödümü kopartın. Tiplere bak tiplere.
I'm not alone.
Moda yapayım diye saç kestirmiş.
That's not good.
Tomahawk. Dur hocam. Öldüm la. Gel.
All quiet here.
Aynen güzel bir şekilde bitireceğim bu bölümü de. Tak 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 tak. Şurayı da kapatayım. Burası bizim yeni evimiz. Zenci Mahmut'la ne olduğu belirsiz herif. Senin adın da Kumral Şeref olsun. Tamam. Kumral Şeref. Kumral mı? Kumral Şeref'le Zenci Mahmut. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Tak tak tak. Tamam.
Can't do that right now.
Hemen şurayı da search diyelim. Arayalım. Al abi dur. Bir şey dedi bu. Hızlı yapar bilmem ne.
Oh. Tamam. Ee, o zaman burada son verelim arkadaşlar bölümümüze. Bir dahaki bölümde bu kasma problemini çözeceğim. İlk bölüm kötü oldu gibi. Bir, ee, aynen kötü oldu. Biraz ama ilk bölüme göre gayet güzeldi yani, ben rahat oynadım. Ee, bunun yanı sıra State of Decay D C'ye devam edeceğim. Yani ilerledikçe ilerleyeceğim. Olmazsa Breakdown D L C'sinin de var bende. Onu da oynayacağım. Oynarken sizinle de paylaşacağım, video çekme arası değil. Ha ama işte ee, bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp yorumlamayı unutmayın. Ayrıca subscribe de olun. Siz de bir havuç olun. Tamam mı?
Let's dance!
Evet, hadi.
Over here!
Hadi buradayım.
Let's dance!
Gel al beni. Ye beni. Al beni.
Kiss my ass.
Hadi. Hadi bak dediğimi yap. Evet. Bölümün de sonuna geldik. Bye bye.